Merhaba sevgili öğrencilerim. Ders yüz yetmişte karşınızdayız. Kafanın içerisindeki kapılarının anahtarları arkadaşlar videolarda gizli. Videoları izle, anahtarlar tek tek açılacak. Evet, devam edelim. Sevgili arkadaşım, a üzeri x üzeri n artı b çarpı x üzeri n eksi c çarpı x üzeri n olduğu zaman bakın x üzeri n var ya, hepsinde ortak değil mi? O zaman ortak çarpan parantezini al. X üzeri n'i bir kez yaz. A artı B eksi C şeklinde karşımıza arkadaşlar getirebilirsin. Nasıl yani? Bakın dört çarpı sekiz üzeri n, dokuz çarpı sekiz üzeri n, eksi üç çarpı sekiz üzeri n. sekiz üzeri matematik bir kez yaz. Diğerlerini diyor aynen yaz. dört artı dokuz eksi üç. dört artı dokuz on üç, üçü çıkardım on. on çarpı sekiz üzeri n yapar. Ortak çarpan parantezini alırken ortak çarpanı bulacaksın. yedi üzeri n hepsinde ortak değil mi? O zaman bir kez yaz. üç artı on dört eksi on bir. Gördüğün gibi altı çarpı yedi üzeri n olur. Bir daha dokuz çarpı beş üzeri n artı on iki çarpı beş üzeri n çarpı eksi yedi çarpı beş üzeri n. beş üzeri n'i gördün mü? Gördüm. Bir kez yaz yeterli. dokuz artı on iki eksi yedi. Gördüğün gibi on dört çarpı beş üzeri n olur. dokuz çarpı üç üzeri n, iki çarpı üç üzeri n, eksi dört çarpı üzeri üç üzeri n işleminin sonucu nedir diye sorulduğunda dokuz, iki daha on bir, eksi dört daha yedi, yedi çarpı üç üzeri n e, yapar. Bakın dokuz çarpı üç üzeri n, üç üzeri n'leri yazmış. Bir kere yaz. dokuz artı iki eksi dörtten yaptığı zaman yedi çarpı üç üzeri n olur. Yine bir sorumuz var. on iki çarpı on bir üzeri n, sekiz çarpı on bir üzeri n, eksi dokuz çarpı on bir üzeri n. Evet yapıyoruz. Hadi. Bakın on iki sekiz daha yirmi, dokuz çıkardım on bir. on bir çarpı on bir üzeri n. Şıklarda olmaz ise buranın üzerindeki biri buraya ekle. Bakın on bir üzeri n'ler ortak. Bir kez yazdım. on iki sekiz daha yirmi, dokuz çıkardım on bir. on bir çarpı on bir üzeri n. Bir tane on bir var değil mi? O zaman buraya bir ekleyebilirsin. Aynı mantıktır. dört üzeri n'ler ortak sevgili arkadaşlar. on yedi çarpı dört üzeri n, eksi üç çarpı dört üzeri n, eksi iki çarpı dört üzeri n. Böyle bir soruda sevgili arkadaşım dört üzeri n ortak olduğu için dört üzeri n'i bir kez yaz. on yedi eksi üç eksi iki ne yapar? on iki olur. on iki çarpı dört üzeri n. O da eşittir arkadaşlar. üç çarpı dört üzeri birden bu biri şuraya atın. üç çarpı dört üzeri n artı bir yapar. Aynı mantık. Şimdi sevgili öğrencilerim test yüz yetmişi çözüyorsun ve böylece hayatta başarmak için bir adım daha ileri gidiyorsun.